Selamun Aleyküm. Günaydın saygıdeğer gönül dostlarım. Bugün 30 Mayıs 2022 günlerden bir pazartesi sabahı. Yeni haftaya, yeni güne huzurlu, mutlu girmemizi temennisiyle siz gönül dostlarına Hatay Reyhanlı ilçesinden bir Allah'ın selamını göndermek istedim. Her şeyden önce Allahümme ehfızna diyoruz. Yani Allah'ım bizleri koru. Allahümme işfine, Allah'ım herkese şifa ver. Allahümme erzıkna, yani Allah'ım herkesin işini gücünü rast getirsin, herkese rızk ver diyerek başlamak istiyorum. Biliyorsunuz zor bir süreç içerisindeyiz. Ama ben kendi şahsım olarak konuşuyorum. Her sabrın sonu bir selamettir inşallah Rabbel Alemin. Her yokuşun bir inişi var. Bazı konuşmalarımda tekrar söylüyorum bu lafı. Onun için sabır cennetin kapısını bile açar. Şükür cennetin kapısını açar. Her şeye rağmen şükretmemiz lazım. Şükürler olsun Rabbimize, bayrağımız dalgalanıyor. Ezanımız beş vakit okunuyor. Devletimiz ayakta, şükürler olsun Rabbel Alemin. Polisimiz, askerimiz, sivilimiz, tüm resmi kurumlarda çalışan bütün birimlerimiz ayakta bizler için çalışıyor. Bizler için görev başındalar. Biz başımızı yastığa koyup rahatça yatıyorsak, devletimizin ayakta olması, ezanımızın okunması, bayrağımızın havada karada dalgalanması için bizler her zaman için şükretmemiz lazım. Ve ben buradan şükrediyorum. Sizlerden de rica ediyorum. Her halinize şükredin. Her yokuşun bir inişi var. Allah herkesin evinde huzur, mutluluk, bereket getirsin. İşini gücünü rast getirsin. Hastalarımıza şifa verir inşallah Rabbul Alemin. Herkesin işi gücü rast gelsin. Allah'a emanet olun saygıdeğer gönül dostlarım. Sizleri Allah için seviyoruz. Allah'a emanet olun.